Arkadaşlar bugün sizlere bir tane tabanca tanıtacağım. Gerçi bunu tanıtmıştım ama e, mekanizmasını falan detaylı anlatmamıştım. Bu detaylı anlatım arkadaşlar. Şu an nasıl yapıldığına dair her şeyi anlatacağım. Zaten önemli olan şu mekanizma. Bunu, bunu yaptıktan sonra şekli nasıl, nasıl olursa olsun hiçbir şey önemli değil. Şimdi ben mekanizmayı tanıtacağım arkadaşlar. Öncelikle bunun için bir tane Bir tane böyle siyah parçalardan ihtiyacınız var. Şimdi arkadaşlar ben mekanizmayı çıkardım. Nasıl yapıldığına, yani nasıl yapıldığına dair parçalarını falan her şeyi anlatacağım. Öncelikle ben bunu süs olsun diye taktım. O yüzden önemsemenize gerek yok. Bu parçadan iki tane ihtiyacınız var arkadaşlar. Sonra bir tane dört uzunluğunda, yani dörtlü diye geçiyor kitapçıklarda. Onlardan e, çubuktan ihtiyacınız var bir tane. Sonra iki tane arıyı dolduran şeyler var arkadaşlar. Onlardan da iki tane ihtiyacınız var. Sonra şöyle ikili var ama ince arkadaşlar. Bu, bu kalınlıkta değil. Onlardan da iki tane kırmızı şeyden üç tane arkadaşlar. Çünkü burada da kullanıyoruz. Sonra bu tekerlekler var arkadaşlar. Lego Video Education var arkadaşlar. Ondan da böyle tekerlekler çıkıyordu. O tekerleklerin iç kısmı önemli bizim için. Şu an iç kısmı da var arkadaşlar. Ve ikili arkadaşlar. Bunun ikilisi, yani iki tane delik olanından da iki tane ihtiyacımız var. Ve bir tane daha dörtlü ihtiyacımız var. Bir de şu parça var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Şurada normalde şey olarak arkadaşlar. Şöyle yani bunun normali bu. Mavi şey gibi. Ama arkadaşlar bunun grisi, yani şu renkte olanı var arkadaşlar. Onlardan biz kullanıyoruz. Sonra şu üçlü var bir tane arkadaşlar. Üçgen, üçgen şeklinde, üçgene benziyor. Ondan ihtiyacımız var ve başka bir şeye ihtiyacımız yok bu mekanizma için arkadaşlar. Şimdi bunları birleştirdiğimden sonra şu şekilde şöyle takıyoruz arkadaşlar. Tabii önce e, tabancanızın nasıl olacağını falan ayarlamanız lazım. Ve bunların gireceği delikleri de ayarlamanız lazım aynı boyutuna kadar. Ben oralara değinmedim çünkü on, oralar insanın kendi hayal gücüne bağlı. Sonra şu parçayı şu şekilde arkadaşlar takıyoruz. Arkadaşlar şu beyaz parçayı da şu şekilde taktık mı?
İşim. Aa, o sırada arkadaşlar şunu söyleyeyim, bu en önemli şey yani. Bunu nasıl atladıysam ben. Şimdi bir tane de şu mavi parçalardan kullanıyoruz. O ayrı. Bir de şu kırmızı parçanı şuraya takıyoruz arkadaşlar. Bakın bir tane dönemeç var. Buraya bir tanesi taktıktan sonra onun altına o kırmızı parçayı takıyoruz. Onun içine de bunu takıyoruz. Ben bir kere bozmuştum arkadaşlar. O kadar uğraşmıştım ki yapmak için. Yani o yüzden bu çok önemli bir şey. Şimdi şunu da takalım. Buraya taktıktan sonra arkadaşlar ben bunları birleştirdim. Çünkü bunlar normal hayal gücüne bağlı olduğu için ben de hızlıca yapayım dedim. Sonra şimdi şu parçayı ben direkt sağlam olsun diye koydum. O yüzden yani bu da isteğe bağlı denebilir. Bunu da şu şekilde takıyoruz. Şimdi bir tane ucu yapacağız. Bu işte yine nasıl yapılmak istiyorsa öyle yapılmalı. Sonra şu parçamız var arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi ben diğer parçaları da taktım. Şimdi son olarak da bunu takacağız arkadaşlar. Bunu da şu şekilde takıyoruz. Arkadaşlar şimdi ben bunu da taktım. Ve tabancamız hazır. Şimdi arkadaşlar burası boş olduğu için böyle bir ses çıkıyor. Ben lastik alıp geleceğim arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi ben lastik taktım. Lastiği arkadaşlar şuradan sokuyorsunuz. Burada bir tane şey var. Bu, bu da zorunlu arkadaşlar. Bu zorunlu. E, şu mekanizma zorunlu yani. Sonra burada da yaptığımız mekanizmanın üçgenine, yani üçgenin benzer şeyi taktım. Ve şimdi atacağım arkadaşlar. Çok hızlı attığı için sekmemesi için biraz geri gittim. Şimdi ben iki tane yapmıştım ve ne kadar ses çıktığını duydunuz. Ve çok iyi atıyor. Normalde bu iki boyuta girebiliyordu. Önceki videomda da tanıtmıştım. Ama ben şu an ikinci boyutunda tanıttım. Çünkü daha hızlı ve sert atmasını istedim. Bu, e, bu yüzden böyle. Şimdi görüşürüz. Bay bay. Hoşçakalın.